Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Çılgının Sınavı macerasını oynayacağız. Biliyorsunuz bu 7. gün açılıyor. 24 saat boyunca açık. 10 saati kalmış. Bu 6 maceradan bir tane hero bunun içine ekleniyor ve 6-7 tane şampiyon dövüyoruz burada. 3 tane değil sanırım 6 tane. Kendinize uygun zorluğu seçin ve ona girin. Şimdi efsanevi zorlukta bir gireceğiz. Böyle bir takım yaptım. Tek tek bakalım kimler varmış. Acele edin. Bu 24 saat boyunca açık. Her hafta bir kere açılacak. Evet, Stark Örümceği görüyoruz. Ondan sonra Jabari, sonra Kaptan Amerika 2. Dünya Savaşı, sonra Hulk Ragnarok, sonra Yüce Büyücü ve Dormammu. Karoları aynıdır sanırsam. Mesela önsezi var. Stark Örümcek'te. Hayaletle çok rahat alırsınız. Jabari Panter'e kritik vuran birini getirin. Kritik kurulum bana en iyi vuruşunda kritik darbe indir karosu var. Kritik vurarak indirebilirsiniz sadece. Kitik kullanacağım ben. Bu biraz sakat. Burada hem üstünüze 3 takviye almalısınız hem de rakibe 3 zayıflatıcı atmalısınız. Eğer kozmik alet sürücünüz varsa bunu yapabilirsiniz. Onun dışında böyle manyeto falan da olur galiba ama şimdi aklıma gelmiyor 3 takviye ve 3 zayıflatıcı atan şampiyonlar. Ondan sonra Hulk Ragnarok var. Buna dikkat edin. Kullanmazsan kaybedersin ve bir dakika bakayım. Aynen bitkinlik karosu var. Gücünüz sıfıra düştü mü çok büyük hasar alıyorsunuz. Yani çok büyük değil de bir patlama hasarı alıyorsunuz. Gücünüzü dikkatli kullanın. O yüzden. Yüce Büyücü'de güç kalkanı var. Biraz sinir bozucu ama ben gece Spider-Man 2099 kullanacağım. Örümcek 99. Ve Dormammu. Bunun içinde Alev Adam getirdim. Sersemletmeyi kötüye kullanma var. El becerisi yapmadan oynadığınız sürece bunu da rahatça alırsınız. Örümcek Adam 2099 da alır bunu. Bir tek işte sersemletmeyi kötüye kullanmaya dikkat edeceğiz. Onun dışında <laughs> Örümcek Adam 2099 kullansanız zaten şaşırtıcı güzellik. Zayıf olan yağmalı karolarını da yok sayabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. Şöyle ortaya gidiyoruz önce. Ve kapı bedelini ödedik. İlk rakibimiz Örümcek Stark. Buna hayalet kullanalım. Ön sezi var. Rahat almamızı sağlar. İlk macerada da zaten hep hayaletle geçtik tüm örümcekleri. Evet bakın hiddeti aldım. Wasp getirmedim. Wasp da getirebilirsiniz daha hızlı indirmek için. Kaçış yapınca şey alıyoruz doğru. Şöyle vuralım. Uy. Yakalandık. Ay %1 can kalınca nefret ediyorum <laughs> gerçekten. Evet. İlk rakibimizi aldık. Devam edelim şimdi. Jabari Panter'i. Kiti kullanacağız. Fazlanmış modda güzel kritik vurur kiti. Bir de kritik kurulum karosu var da onu pek şey yapmayacağım, kullanmayacağım. Bizim kritik vurmamızı sağlayan bir karo. Combo bitiricilerine göre yapılıyor.
Sen nasıl bir savaşçısın? Kaçıp kaçıp duruyor. Hı. Evet, gördüğünüz gibi sadece kritikle darbe indirebiliyorum ona. Sonra yakalım şunu. Yakma sadece derecemizi arttırmak içindi zaten. Derken indirdi. Kitty'den daha iyi seçenek vardır eminim. Buna Corvus da getirebilirsiniz. Hitmonkey getirebilirsiniz. Direkt rahatça alırsınız. Ben Kitty'yi kullanmayı sevdiğim için getirdim. Yola devam ediyoruz. Keşke enerji istemese bir de bunlar. Gerçi günde bir kere giriyoruz. O yüzden de sıkıntı yok. Böyle günde bir kere girmelik şeyler güzel oluyor. Geldik Deadpool'a. Aşırı yükleme, güçlü saldırı var. Engellenemez başlayacak. Kozmik alet kullanayım ki gücünü de kitleyeyim şey atarken. Biraz duralım da el becerisi yapmak zorunda kalmayalım. Tamam. Ah be, yaptık. Olsun, hüner aldık üstümüze. Evet. Canı %35'e geldi mi? Şey atmış olmam lazım, lanetlemeyi. Allah, engellenemez oldu. Heh, tam zamanında, çok iyi. Evet, lanetleme zaten indi. Buna güç kitleyen birini de getirebilirsiniz. Teknolojilerden. Ultron Hulkbuster belki. Ultron güç kitlemiyor gerçi de. Güç yakıyor. Öyle öyle alırsınız. Ondan sonra Kaptan Amerika'ya geldik. İşte buna asıl kozmik alet lazım. Yani takviye. Onun dışında yani illa takviye açan birini getirmeniz şart değil. Sonuçta açmasanız da hasar verirsiniz buna. %0. Yani %100 daha az hasar alır diye bir şey değil. %60 yani. En de sonunda indirirsiniz. Öyle mesela 3 takviye açan birini getirseniz yeterli olabilir belki. Ama gene az hasar alacak tabii ki. Siz olabildiğince hem takviye açan hem zayıflatıcı atan birini getirin. Bakın bir komboda %1 canını aldım. En de sonunda iner. Zaten Kaptan Amerika'yı çok rahat döversiniz. Dövmesi çok kolay bir hero. Ne yapıyor bu ya? Sanki biliyor ona şey yapacağımı. Ağır saldırı L2 atacağımı. <laughs> Bir üstüme gelmiyor. Onun yerine duvarda ağır saldırı. Şimdi üstünde 3 tane takviye var gördüğünüz gibi. Onun üstünde de 3'ten fazla zayıflatıcı var. O yüzden tam hasar alıyor. O yüzden kozmik alet sürücü güzel.
Ay, kusursuz blok ya. Üstümde 3, <laughs> üstümde 6 takviye olunca kusursuz blok yapar tabi. Özelliği o. Bunu da aldık. Sıkıntısız. Şimdi devam edelim. Geldik Hulk'a. Güç manipülasyonuna karşı bağışık ama lanetlemedeki dahil mi onu bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Muhtemelen dahildir. Sonuçta lanetleme de güç manipülasyonu atıyor. Ah, direkt öldük ya. Hemen vurmam gerekiyordu çünkü ona. Gücümüzü çekiyor. Direkt sıfıra iniyor. Direkt öldürdü gördüğünüz gibi. Ona dikkat etmek lazım. Allah Allah. Bir gariplik var vallahi. Heh. Ona da hayalet pek kullanılmaz. Bir de şeyden alışkanlık. <laughs> Savaş alanlarında mazoşizm varmış gibi davranıyorum. Şimdi L2'niz dolar dolmaz asla atmayın. L3'ünüz dolmadan önce atın L2'nizi direkt. Böyle. Ay ez açtı, inanamıyorum ya. Ha, bir vuruşu ez açarsın yani o da her şeyi mahveder. Neyse sorun yok. Ay gene ez açtı. Neyse. Yakaladık. Devam. Biraz daha güç basalım şöyle. Tamamız. Böylece de aldık. Güç manipülasyonunu göremedik. Olsun ama. Hulk da tamam. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Geldik yüce büyücüye. Sadece mistikler kaldı zaten. Şimdi bilimleri sahaya koyuyoruz. Önce örümcek adamla başlayalım. Karolarımız aynı. Yani aynı dediğim yani <laughs> sabah öncesinde bahsettiğim. Evet, devam ediyoruz. Allah, L1'i doldu görmedim. Hı. Şöyle yapalım da özel saldırıdan sonra vuralım onu. Heh. Aynen bahsettiğim buydu. Şöyle. Ağır saldırı. Şimdi bir L2 atacağız. Gelsin. Heh. Oh, çok güzel vurdu ha. Şöyle yanına gidelim. Tamam, full ağır saldırı artık. L2'ye kadar. Şimdi L1 öldürmez bunu falan. Net öldürür aslında ama L2 atayım diyorum ben. Evet, hallettik gördüğünüz gibi.
Ve sona geldik. Sona geldik diyorum. <laughs> Kutuyu göndermeye göndermiş. Ya ne oluyor, Dormammu ne oldu dedim içimden. Şimdi Dormammu'ya geldik. Gidelim bakalım. Ve burada da Alev Adam sahaya çıksın. Kadrolarına bir tekrar bakalım. Şaşırtıcı güzellik, sersemletmeyi kötüye kullanma, güçsüz olanı avla ve zayıf olanı yağmala. Tamamdır, başlayalım. El becerisi yapmadan oynadığımız sürece zaten sorun yok. Ya da Örümcek Adam 2099 kullanın. Direkt el becerisi sorunu kalksın. Evet, sersemletmeyi kötüye kullanma gelmek üzere şu anda. Mecbur atacağım. Blokta kaldı. Tamamdır. Bu da indi neredeyse. Gördüğünüz gibi eriyip gidiyor. El becerisi yapmadan oynuyorsunuz. Eriyip gidiyor direkt. Çok rahat oldu. Ve Dormammu macerasının sonuna geldik. Ödüllerimize bakalım şimdi. Burada ne ödül verdiğini tahmin unuttum. Sandıktan ne çıkacak? 160 parça, 506 yıldız ve 1600 kristal parçası. Tamamdır. Maceralara dönelim şimdi. Bakayım son hafta diğer zorluklara da girebiliyor muyuz? Onu bir kontrol edeyim. Muhtemelen giremiyoruzdur. Aynen giremiyoruz. Tek bir zorluk seçeceksiniz. Ona göre. Üstesinden gelebileceğiniz zorluğu da seçmeyi unutmayın. Sonra buradan da yan görevlerin ödüllerini alın. Yapıyorsunuz onları. Direkt oradaki belirli şampiyonları yenmenizi istiyor. O şekil. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Dormammu'nun bu macerası ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.